Merhaba arkadaşlar, ben Semicenk. Ee, hızlı soru cevabı hoş geldiniz. Semicenk nereli? Ordulu sayılırım. Yani birçok yerde vakit geçirdim. Doğum yerim Sinop Boyabat normalde. Babam Ordulu. Adana'da çok fazla vaktim geçti. Hem Adanalıyım diye isim geliyor hem Orduluyum diye isim geliyor, bilmiyorum. İkisi de olabilir. Hangisini istiyorsanız. Semicenk kaç yaşında? yirmi dört yaşındayım. Semicenk'in burcu ne? Terazi. Semicenk'in gerçek adı? Cenk. Cenk Baş. Semicenk yeni şarkı. Valla bir sürü yeni şarkı var. Hangisi ama herhalde masal gibi ya da herkes gibisinden bahsediyorsunuz. Ben de bilmiyorum. Semicenk nerede oturuyor? Şu an Samsun. Semicenk kaç kilo? Ya normalde ideal kilom doksandı standart olarak ama şu an seksen üç kilo verdim. Semicenk kimlerle düet yaptı? Bir tane düetim var. O da Aziz diye bir arkadaşım var. Onunla. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.